Borçlu bir Müslüman. Evet, borçlu bir Müslüman. Efendiler, borçlu olmak çok ağır bir davadır. Borçlu olmak yok mu? Ne ağır bir davadır. Hazreti Habibullah öyle buyuruyor. Sahibu deyni mağlulun fi kabri, la yekuffuhu illa kada'u deyni. Borçlu ölen Müslüman, borçlu ölen Müslümanın ruhu kabrinde muallaktadır, bağlıdır, sımsıkı ruhu bağlanmıştır. Yükselemez, arşa çıkamaz buyuruyor. O borçlunun ruhunu borcu ödeninceye kadar kimse serbest bırakamaz. Borçlu olmak çok tehlikeli, çok ağır bir davadır. Onun için o devirde müminlerden birisi borçluydu. Bir türlü borcunu ödeyememişti. Nereye başvurduysa hiçbir sonuç alamamıştı. Kimin kapısını çalmışsa çaresiz kalmıştı. Borçlu olmaktan korkuyordu, haya ediyordu, borcunu veremiyordu, sabahlara kadar uykusuz kalıyordu. Sonra çaresiz kaldı, bir gün hacet namazı kıldı. Hacet namazı kıldı. Meşru bir namazdır. İlmihal kitaplarında teferruatına kadar anlatılmıştır. Hacet namazı kıldı, bütün samimiyetiyle Allah'a el açtı. Ya Rabbi dedi, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Rabbim, yalnız sana ibadet ettim, yalnız senden yardım istiyorum dedi. Beni başka bir kapıya gönderme, bir çare kaldım, naçar kaldım, hiçbir imkanım kalmadı dedi. Sen ne yaparsan yaparsın, sen her şeye kadirsin, sen her şeye muktedirsin Allah'ım dedi. Beni başka bir kapıya gönderme, beni başkasına el açtırma, imanıma yediremiyorum, şahsiyeti İslamiyeme yediremiyorum buyurdu. Bir fakir, ne perişan bir manzaradır kardeşlerim. Bir Müslüman zenginin karşısına gidip de onun karşısında süklüm püklüm olamaz. Sırf zengin olduğu için, sırf sermayedar olduğu için, sırf kapital sahibi olduğu için bir Müslüman gidip onun karşısında ezilemez, büzülemez, dökülemez ve onun karşısında rükû haline gelemez. Habibullah ne buyuruyor? Men tevâda'a ganiyen liğinâhu fekad zehebe sülüsâ dînihi. Hangi bir Müslüman sırf zengin olduğu için, sırf sermaye sahibi olduğu için, milyonların sahibi olduğu için gider de bir zenginin karşısında boynunu bükerse, tevazu gösterirse, onun karşısında avuçlarını ovuşturursa, yüzünü buruşturursa, bu Müslümanın dininin üçte ikisi vallahi gider buyuruyor.
Fakir olmak ne perişanlık ya Rabbi. Ya Rabbi, milleti İslamiye'yi fakirlik ateşinden muhafaza eyle ya Rabbi. Bu mümin, bu tabi'i de gidip kimseye el açamamış. Allah'ına yalvarmış, Rabbisine sığınmış, ya Rabbi sensin her şeyin haliki demiş. Sensin malikül mülk olan Allah demiş. Lehu mulkus semavati vel ard demiş. Ve lehu mirasus semavati vel ard. Yalvarmış Allah'a bütün sıfatlarıyla. Ağlamış, ağlamış, seccadesini öylesine ıslatmış ki o gözyaşlarıyla ıslattığı seccadenin üzerinde uyumuş, kalmış ve sükunete ermiş. Gecenin yarısı rüyasında Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemi görmüş. Resul-i Zişanımız, ey fulan sen Allah'a nasıl yalvardın? Sen nasıl yalvardın ki bütün perdeler kalktı, bütün mesafeler kalktı ve senin feryadından Allah beni haberdar etti demiş. Nasıl yalvardın ey filan? Nasıl Allah'a yalvardın? Ey Müslüman sen eğer Allah'a yalvarmasını bileydin, hiçbir şeye muhtaç olmayacaktın. Sen eğer Allah'a dua etmesini bileydin, sen yalvarmasını bileydin, sen ona sığınmasını bileydin, sen Allah deseydin, senin başında bir avuç komünist sana tahakküm edebilecekti. Bir avuç anarşist sokakları kan renginde mürekkeplerle küfür kelimatıyla mı dolduracaktı? Sen Allah katında yalvarışını, onun karşısındaki ubudiyetini, tezellülünü, tazarruğunu ve bütün hakikatini idrak ederek dua etseydin, ne senin çocuğundan, ne senin ailenden, ne senin sokaklarından sana hiçbir şey zarar vermeyecekti. Ya eyyühellezîne âmenû aleykum enfusekum lâ yedurrukum men dalle izehtedeytum ilâ âhiril âye. Ey müminler, siz nefsinizi Allah'a kurban etseydiniz, siz Allah'a kul olsaydınız, siz hakikaten ihdine sıratal müstakim ayetine sadık olsaydınız ve siz Allah'a kullukta sebat etseydiniz, kainat kafir olsaydı size zarar vermeyecekti diyor Allah-u Teala. Sen Müslüman, ey kaldırımlarda kaybolan Müslüman, zamanın şirkine batan Müslüman, zamanın dalaletinde kaybolan Müslüman, Avrupa'dan örnek alarak sırtına kadar soyunup, fuhuş yaparak sokak sokak dolaşan perişan insan. Dön Allah'ına yalvar, Allah'ına el aç, Muhammed Mustafa'yı görmeye çalış, onun kokusunu almaya çalış, onun raihasını şemmetmeye çalış.
Tıpkı Yusuf'unu kaybeden Yakup aleyhisselam gibi, Yusuf'unun kokusunu aldığı gibi, sen de ey yollarda kaybolan, ey servetin içinde kaybolan, ey sermayesine aldanan, elhâkümü't tekâsur, hatta zurtumul mekâbir olan, ey perişan ümmet, sen de Muhammed'in kokusunu almaya çalış. Ne haber veriyor Rabbül Alemin? وَلَمَّا فَصَلَتِ الْعِيرُ قَالَ أَبُوهُمْ اِنِّي لَأَجِدُ رِيحَ يُوسُفَ لَوْلَا اَنْ تُفَنِّدُونِي. Hazreti Allah haber veriyor. Diyor ki Yusuf'un kaybolmasına dayanamayan, Yusuf'un kayboluşuna dayanamayan Yakup aleyhisselam ağlamış ağlamış, gözyaşları dökerek gözlerine bembeyaz perde gelmişti. Ve hala ümidini kaybetmemişti. Yusuf'unu arıyordu. Dağlarda, tepelerde, derelerde, mecralarda Yusuf, Yusuf diye dolaşıyordu. Kaybettiğini aramanın hasreti içindeydi. Bulacakmış gibiydi, eliyle koymuş gibi uzanıyordu ama bir haber alamamıştı. Kervan, Yusuf'un gömleğini taşıyan kervan, Mısır'dan ayrıldıkları sırada وَلَمَّا فَصَلَتِ الْعِيرُ, kervan Mısır'dan infisal edip ayrıldığı noktada üç aylık yaya yol mesafesinde Kenan illerinde, tepelerde Yusufluk kuşlarından, uçan kuşlardan Yusuf'un haberini soran Yakup, birdenbire üç aylık yaya yol varken daha binlerce kilometrelik mesafelerden birdenbire kervan yola ayrılınca çocuklarına dedi ki, vallahi ey yavrularım, ey insanlar, inni leecidu riha Yusuf, Yusuf'umun kokusunu alıyorum, Yusuf'umun kokusu geliyor dedi. Sen de Müslüman hasretle Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ın kokusunu almalısın. Bu küf kokan caddelerden, şirk kokan caddelerden, küfür kokan caddelerden bir nebze Muhammedi raihayı almalısın. Yeter gaflet ettiğin. Koskoca bir Ramazan geçiyor. Allah'ım ne nasipsizlik Allah'ım! Koskoca bir Ramazan geçti de hayvanlar gibi yediler içtiler. Allah'ım sana isyan ettiler. Kaldırımlarımızı kirlettiler, sokaklarımızı kirlettiler, senin bütün nimetlerini kirlettiler, gözlerimizi, gönüllerimizi kirlettiler, bile bile oruç yediler. Bunları ıslah eyle ya Rabbi. Eğer bunların ıslahı kabil değilse, kahru perişan eyle ya Rabbi.
Resul-i Zişan, ey filan dedi, sen Allah'a nasıl yalvardın ki, nasıl kapıyı çaldın ki her şey meydana çıktı. Sen borçlu, boynu bükük, mahzun ve mükedder bir ümmetimsin. Seni anlıyorum dedi. Ben وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ben bütün alemlere, hatta kabirinde yatan mevtalara bile ben rahmet olarak gönderilmişim. Seni şimdi burada yardımsız, seni rahmetsiz nasıl bırakırım dedi Resulullah. Ve hüngür hüngür ağladı Allah'ın Resulü. Sonunda Şam'da hadise Şam şehrinde cereyan ediyor. Şam şehrinde, Dimaşk şehrinde cereyan ediyor. Buyurdular ki, Şam'da yine benim ümmetlerimden zengin bir Müslüman var buyurdular. Şam'da benim ümmetlerimin içinde zengin bir Müslüman var. Ey filan, süratle sabah namazını kılar kılmaz derhal o zenginin dükkanına gideceksin. O tanınmış bir adam, Bereketoğlu ismindeki zengin, Bereketoğlu ismindeki gani, el-ganiyyül mümin. Ona gideceksin, Allah'ın Resulü ve Habibi Ahmedu Mahmudu Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem sana selam söyledi ey Bereketoğlu diyeceksin ve ihtiyacını bildireceksin buyurdular. Sabah namazını kıldıktan sonra bütün teaccülüyle, bütün dikkati ve itinasıyla koşa koşa gitti, Bereketoğlu'nun dükkanını. Bir insan oturuyordu kasanın başında. Yaklaştı, dedi ki, ben falan oğlu falanım. Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam sana selam söyledi, sana selam gönderdi. Benim şu ihtiyacım var, bin altın kadar borcum var, bu borcumu ödemek için bana yardım etmeni söyledi buyurdular. Bereketoğlu yüzün, yüzündeki şekil değişti, birdenbire bir nuraniyete bürünüp, beşeresi, yüzünün derisi sapsarı bir mehtaba dönüverdi. Birdenbire bir cazibeye kapıldı, yerinde duramayacak bir hale geldi.
Zavallı borçlu şaşırmıştı. Ne oldu bu adama diyordu. Biraz sonra sükunete erdi Bereketoğlu ve döndü o borçlunun yüzüne. Evladım, Allah'ın Resulü ne söyledi bir daha tekrar eder misin dedi. O da Allah'ın Resulü sana selam söyledi, sana selam gönderdi dedi. Yeniden yüzündeki renk değişiklikler peydahlandı, değişik bir hale, bir potansiyele uğradı. Birkaç dakika sonra tekrar yönelerek, evladım Allah'ın Resulü ne söyledi yine tekrar eder misin diyordu. Üçüncü sefer tekrar etti borçlu, selamını tekrar etti. Bu sefer yine tekrar eder misin dedi dördüncü sefer. O zaman zaten kalbi yaralı, zaten her kapıdan kovulmuş, biçare, fukara, borçlu mümin ama namuslu, ama sabırlı, ama haysiyetli, ama şahsiyetli, ama karakterli, ama cibilliyetli insan. Döndü dedi ki Bereketoğlu, ben fakir ve borçlu bir insanım. Benimle dalga geçme, benimle alay etme, git başkasıyla alay et diyordu. Ne tekrar edip duruyorsun, ne durmadan tekrar et diyorsun. Ben zaten perişanım, ben zaten dağıdarım, ben zaten velveledarım, ben zaten perişanım. Nedir benimle alay ediyorsun? Tekrar et, tekrar et, niçin söyleyip duruyorsun dedi. Bereketoğlu gözlerinden sevinç yaşları dökerek, ey filan dedi, vallahi senin gördüğün Hazreti Muhammed'i bu gece ben de gördüm. Bana emir verdi, bana haber verdi, senin ihtiyacını mutlaka karşılayacağım. Senin ihtiyacın bin altındı. Her tekrar et dediğimde sana bin altın verecektim. Dört kere tekrar ettin, al sana dört bin altın. Eğer son devam ettikçe, sen tekrar ettikçe bütün kasamdaki altınları verecektim. Şu anda kasamda yirmi bin altın vardı. Yirmi defa tekrar etseydin, vallahi hepsini kurban edecektim dedi. Mümin, Müslüman, sen ne biçim Müslümansın?